Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dergi tanıtımı yapacağım. Evet, başlıyorum. Şöyle açtım. Yeni Kral Şakir dergisi. Şöyle açayım ve şöyle çıktı. Evet. Pazar günü videomda söylemiştim zaten. Ee, Kral Şakir dergisi videosu gelecek diye. Bu arada şunu da yeni aldım arkadaşlar. Bunu da birazdan tanıtacağım. Şunu, şu dergiyi Migros'tan aldım bilmeyenler için. Şöyle çıkartmalar da var. Göstereyim şimdi. Neyse, bunlar en sona da kalabilir. Ama çıkartmalar. Neyse. Bu kalsın arkadaşlar. Evet, ilk dergimizden başlayalım. Şöyle kış geldiği için kardan adam falan var. Şöyle yirmi yedinci sayı. Şöyle Şakir var. Ve şöyle böyle varmış. Daha açmamıştım dünden beri. Şöyle Boyama Şakir Necati var. Ve Piksel Macerası çizgi roman. Bu hikayeyi ben televizyondan izlemiştim. Şöyle. Burada, aa, burada şey var. iki bin yirmi iki takvimi. iki bin yirmi bir dergisinde de, Mikrop Avcılar dergisinde de iki bin yirmi bir vardı. Oo, burada da poster. Arkadaşlar, ben iki bin yirmi iki çıkartacağım. Çok güzel çünkü. Şöyle. Diğer kanalım da burada. Bu da burada. Daha şurada etkinlikler var arkadaşlar. Bu videoya o yirmi like geldiğinde yirmi like. Bütün bunları çözebiliriz. Şöyle. Bilmece bulmaca kısmı. Şöyle. Burada da buluyoruz. Burada da etkinlikler var. Şurada şehirleri buluyoruz. Sizden gelenler falan var. Şuraları hızlı atlayalım. Ve burada Miraculous reklamı, etkinlik, ne Necati maskesi. Ben bunu koparmayacağım arkadaşlar. Çünkü Şakir de koparmayacağım. O Kral Şakir'in yeni logosu ve ayakkabıları, reklam falan var arkadaşlar. Ve böyle dergimiz güzel. Etkinlikleri de yaparım.
Bence güzel. Daha sonra yapacağım arkadaşlar. Ee, ve şu çıkartmaları çıkartmak istiyorum da. Bir dakika. Şöyle bekleteceğim sizlere. Aa, çıkmıyor. Bir dakika. Eyvah. Heh. Arkadaşlar zar zor çıkardım. Bakın şöyle. Birazdan çıkartmalarda bakarız. İkinci çıkartmayı da çıkartayım şöyle. Heh, bu kolay çıktı. Ve şöyle şu çöpü de kenara alayım. Ve şöyle arkadaşlar bakın. Birazdan bunları şu dolabıma asacağım arkadaşlar sizlerle birlikte. Ee, bunları geçelim. Arkadaşlar şu kolonyayı da, misket kolonyayı da ben bulamamıştım. Ama sonunda buldum. Kiva kolonya. Bakın şöyle yüz milimetre. Oo, güzel. Arkadaşlar e, burada fıs fıs da var. Ve böyle. Şu şok marketten almıştım bunu. Daha iki tane daha vardı. Necati ve Şakir vardı tek. Ama ben bunu almayı tercih ettim. Çünkü ikili. Canan ve Şakir var. Evet arkadaşlar, e, şimdi de e, yapışkanları şey yapmaya geçelim arkadaşlar. İlk şunu yapıştıralım. Hangisi? Ördek alma evde kal. Şöyle yapıştıracağım. Bir dakika. Çıkartayım şöyle. Heh, kolay çıktı. Güzel. Bakın. Necati. Şöyle. Nereye asalım? Bakalım. İyice bakıyorum da yer yok gibi. Heh, şuraya asıyorum. Arkadaşlar nasıl güzel. Şuraya da geçeyim. Şurayı da çıkartalım. Basketbol. Arkadaşlar nereye asalım? Şöyle. Heh, şuraya asalım. Bakın bu güzel. Ve sırada şunlar da var. Şöyle.
Çıkartıyorum. Sizlerle birlikte. Okumayı seviyorum yazıyor. Şöyle. Nereye asalım? Hmm. Şuraya sığmaz. Arkadaşlar. Şurada bir yerlerde. Şuraya asabilirim. Evet, sığdı buraya. Gayet güzel bir şekilde. Ve sıra bunlarda arkadaşlar. Daha çok var. Bakalım. Heh. Canan burada tenis yapıyor. Ve gidip asayım. Nereye asayım? Nereye? Şuraya mı asayım? Yok. Arkadaşlar gerçekten yer yokmuş. Şuraya getireyim. Ve şuraları falan yok. Şuraya astım. Bakın çok güzel bir yerde durdu. Şimdi sıra şunlarda. Kaç tane kalmış? Beş. Böyle çıkartıyorum. Çok güzel çıkartmalar. Ve şurada da güzel bir fotoğraf var. Ve onu da kolay bir yere buldum. Allah'tan şöyle. Güzel. Güzel gidiyoruz. Şimdi sıra Kaykay Şakir'i de birazdan göstereceğim. Onu çıkardım. <clears throat> Bakın şöyle. Nereye asalım? Hmm. Gerçekten zor. Şuraya değil. Hayır. Arkadaşlar şuraya asayım mı? Galiba oldu, evet. Çok güzel oldu. Hatta ve güzel. Devam ediyoruz. Arkadaşlar üzgünüm yani telefonu oraya koyuyorum da. Yani. Çünkü çıkartmalarım biraz zor oluyor. Nereye? Şuraya olabilir diye düşünüyorum. Evet, muhteşem. Biraz şuraya geldi ama neyse. Bir şey olmaz. Son iki tane kalmış arkadaşlar. Bir çıkartma serimiz daha var. Onda daha çok var diye düşünüyorum. Şöyle. Bunu da kolay yere asalım. Şuraya çok mu astık? Şuraya olur mu? Bence olur. Oo, oo, oldu. Çok güzel oldu, hem de en üst. Şöyle burada da son çıkartmamız var. Şuraya geçeceğim. Aa, arkadaşlar.
Ve son çıkartmamız da kolayca çıktı. Hepsi kolay çıktı ilk defa bu kadar. Nereye asayım? Arkadaşlar şuraya asayım mı? Asayım. Şöyle güzel durdu. Ama şu çıkartma engel oluyor. Neyse güzel oldu. Neyse hiç karışmıyor, yoksa iyice kötü olacak. Yeni serimize geçtik. İkinci. Arkadaşlar şu çıkartmamızda A yazıyordu, B yazıyordu. Ona göre gittim. Seri olarak. Aa, bir dakika. Bu zor çıkacak diye düşünüyorum. Heh. Bunu da çıkardım ama bu biraz zor oldu. Remzi. Şöyle. Bunu nereye asalım? Hmm. Şöyle yer varmış. O var. Şu yeni astığımız yerin bir üstü. Arkadaşlar bence güzel oldu. Kasmayalım şöyle. Şu Şakir çıkartayım. Diğer tarafa mı assam? Heh, çıkardım. Arkadaşlar gelin. Şuraya bir yere asalım. Heh, oldu. Çok güzel oldu. Bu seferki. Sıradaki ters durmuş Necati mi yapsak? Yok, onu en son mu yapsak bilemiyorum. Yine Remzi çıkartayım ama Remzi çok zorluyor beni gerçekten. Biraz zor. Kuyruğu falan var ya. Arkadaşlar şunu şuraya asmaya düşünüyorum. İnşallah sığar. Sığdı. Evet. Şu uğur böceği biraz engel oldu ama neyse güzel oldu. Evet. Arkadaşlar karaoke canını çıkarıyorum. Şarkı söyleyen. Şimdi göstereyim. Şöyle. Hayır. Şöyle bir yere asalım. Arkadaşlar burada bayağı yer varmış ya. Asalım buraya, hiç asmamışız. Neyse diğer tarafa çok asacağım. Çünkü o tarafa çok, sol tarafa çok astım diye düşünüyorum. Şöyle gidelim.
Nereye asalım? Bence şuraya mı? Yok, biraz daha üst. Arkadaşlar Necati de bayağı büyük. Neyse astım şuraya. Hiçbir hasar da gelmedi. Ve sırada Kadriye var. Müzik açmış ve karate yapıyor. Şöyle. Nereye asalım? Arkadaşlar gerçekten şuraya asalım bu sefer de. Oo, yer yokmuş. Ama var. Bekleyin arkadaşlar. Şuraya astım. Evet, bu güzel oldu. Son üç tane kaldı arkadaşlar. Ve çok güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Böyle çıkarttım. Evet. Şu camımızı da çıkarttık. Bir yerde bir gözüme çarptı şurası ama olmaz. Şuraya asalım. Bakın burası güzel oldu biraz. Ve sırada son iki Necati ve Şakir kalmış. Şakir'in üstü farklı, son yapayım. Sonunda da Necati kalsın. Şöyle çıkardım. Ve bunu şuraya asayım. Heh, şurası bomboş. Buraya da Şakir olsun. Şurada, şurada son Necati. Ben bunu ters yerine düz yapacağım. Çünkü öyle hiç iyi olmadı diye düşünüyorum. Şöyle çıkarttım. Hiçbir zorluk olmadan şöyle götüreyim. Bunun sonuncusunu da şuraya asıyorum. Arkadaşlar. Astım ve çok güzel oldu arkadaşlar. Ve çok güzel. Yani şunları çöpe atayım arkadaşlar. Evet, e, bu videomuzu beğendiniz mi? Bu arada şunu e, ben iki şokta da gördüm arkadaşlar. Önceden bir şokta görmüştüm. Hemen almıştım. İkinci şoktan almadım. İkinci şokta bu hiç yoktu. Bir tane vardı ilk aldığımda. Bizim eve yakın zaten şok. Yeni evimize. Şöyle güzel. Yani. Bence güzel e, bir tanıtım oldu. Dergilik ve e, bu şeylerin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Beğeni tuşuna tıklayın. Bildirimleri açın. E, size videolardan haberdar olmak için ve abone olun arkadaşlar. E, sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.